Bursa'nın Gemlik ilçesine bağlı İstanbul Yolu Kurtul Mahallesi'ndeki bir benzin istasyonunda iki kişinin panelvan minibüsün içerisindeki sucukları tazyikli su tabancası ile yıkadığını fark eden bir kişi o anları görüntüledi. Görüntüler sosyal medyada paylaşılınca Bursa İl Tarım Müdürlüğü ve jandarma ekipleri harekete geçti. Görüntülerdeki benzin istasyonunun güvenlik kamera kayıtlarından sucukların yıkandığı panelvan minibüsün 16 AEV 265 plakalı olduğunu belirleyen jandarma ekipleri araç sahibi İ.Y. isimli kadına ulaştı. İ.Y.'nin aracı eşi Hüseyin Y ile Fatih M'nin kullandığını söylemesi üzerine jandarma ekipleri kısa sürede iki şahsı yakaladı. İnsan sağlığını tehlikeye sokacak şekilde sucuk yıkama yaptıkları tespit edilen iki şahısla birlikte sucukların hala içerisinde olduğu panelvan minibüs jandarma karakoluna götürüldü. El konulan 70 kilo sucuğun Bursa Tarım İl Müdürlüğü Gıda ve Yem Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından imha edileceği belirtildi. İfade vermesi için jandarma karakoluna getirilen şüpheliler hakkında Cumhuriyet Savcılığı tarafından tahkikat başlatıldığı bildirildi. Şahıslara Türk Ceza Kanunu'nun 186. maddesi uyarınca işlem yapılacağı kaydedildi. Tarım İl Müdürlüğü ekiplerinin de sucukların etiketsiz olması sebebiyle idari para cezası uygulayacağı belirtildi.